Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile ile karşınızdayız. Bugün e, sizinle Erangel klasik rütbeli yerinde sizinle bir maç atmak istiyorum. Hayır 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 hayır. Anam, en azından takım takım olma, olmayan bir maç atmak istiyorum. Benim için daha iyi. En azından hiç tecrübem yok. Sıfır oldu. Bugün e, hafta son, sonlarına itibaren e, hafta içlerinde müsait olmadığım için kusura bakmayın ama şöyle bir sunum sunum açıklayayım. Eğer e, eğer kanala abone olmaktan çekinmeyenler varsa direkt abone olmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü yeterince abone kazanmadığımı da sizlerle farkındayım. O yüzden hiç görüntüleme alamadığım için siz de izlemeye üşeniyorsunuz tabii ki de. Elbette ben bunu biliyorum. Herkes izlemeye doyamıyor. Bazen fan olmadığınızı da bildiğim için zaten bunu sizlere söylememe gerek olmadığını düşünüyorum. Ama her zaman video, video çok ileri gittiğinde yüz otuz sekiz tane video çektiğim anda tamamen aboneyi aşacak halinde. Siz hiç çekinmeden öyle hop hop diye geçerseniz hiç olmaz. Ancak bakıyorum yüzde doksan dokuz ihtimaliyle abone olmayanlara bakıyorum. Ve yüzde bir ihtimaliyle a-, bir ab-, abonelik gibi bir teklifte sunulmuş. Yani lütfen abone olun dostlar. Yani öyle üzüyorsunuz ki beni. Neyse, şimdilik biz bir şeye uğrayalım. Mutant yerine uğrayacağız. Eğer böyle, böyle tıpkı bir kaos haline <laughs> dönüşürse hiç bilmem ama mo-, komik olacaktır belli ki. Elindeki olan oyuncuyu görüyorsunuz mu? Bakın. Aşağıya iniyor. Şöyle döne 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 sanki daha hızlı gideceğini söyle-, söylüyor ama. Asıl ben hile görürdüm öyle hızlı paraşüt açmakla. Dostlar, hiç video hafta sonlarına attığım için zaten siz bir fazla izli-, iz-, izlemekte razı olmuyorsunuz. Sadece hafta içleri de istiyorsunuz belli ki. Böyle bir izlemenizde doyuyorsunuz biliyorum ama ya bir kısmet yani. Normal okula gitmek de staja gideceksin. Daha sonra ne yapacağını kendin bileceksin arkadaşım. O birinizi yoruyorsunuz harbiden. Ha, oyuncuyu değil sandım lan.
Bayıldı. Güzel. Öldürelim de leşi bize alsın. Nereye gitti lan? Hoppala alırım leşi. Hop diye saklanır. Şuradakini de alırım. Hop diye ilerlerim. Amcık şar şarjörüm bitti lan. Oo, acayipti. Dört kişi. Acayip zor arkadaş. İstersen yüreğimizi indirin. Ha bak, bir kişiyi gördüm. Hoppala. Canım gidiyor.
Hoppala, onları da aldım. Hop diye lobiye gitsinler. Uf, kill rekoru mu geliyor acaba? Galiba ben bu oyunda tecrübeyi birazcık açmışımdır. Şöyle. Oo, titredim. Sakin olalım ve oyuna devam edeceğiz. Çünkü neden olmasın? U M P mi değiştirdiniz acaba? Öyle otuz beş gibi bir şey. Yüksek bir ihtimaliyle. Burada iki kişi var şu anda. Dostlar biz şöyle bir ilerleyelim. Hop, bir üç kişi daha da aldı. Girdi buraya. Hissettim. Hop, vuramadım. Çok sekti. Onu da aldık. Burada kalan üç kişi var şu anda. Öldürdüler mi lan? Öldürmeye çalışıyorlar şu anda. Yok, öldürmüyorlar. Şeydeler bunlar yüzde yüz. Ya, ya karşı taraftadır ya da gelecekleri varsa göreceği de vardır. Eğer ölürsek işimiz biter.
Yok. Şu an içecek basacağım. Manyetik şeyi bırak. Tamam. Çok iyi mücadele ediyoruz ha. Şu an bir ses aldım. Zıplama gibi bir ses. Adam gelecek şuradan. Dalacağım ha. Öldü. Burada saklanan bir oyuncu var. Onu göremeyeceğim. İki tane ben bombasını alalım. Şunları da al. İhtiyacı olur. Şu üç x'i bırak. iki x ile mağduruz zaten. Neredesin sen ya? Oyuncu saklanıyor dostlar. Şöyle bir taktik uygulayacağım. Hop bir şuradan atlayıp oyuncu buradan rushlayacağım. Olmazsa da bana ne? Ha, gördüm.
Hı, adamı gördüm mesela. Şimdi ben onu ne yapayım? Şöyle üzerine doğrayayım mı? Nereye gitti lan? Yok oldu gözümün önünde. Ama adamı kesmeyek. Gitsin kendi başının çaresine baksın bir adam yeterli benim için. Şimdi şöyle denize hop diye atlamayalım. Lan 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 lan. Atladığımız yere bak. Kendi kazdığımız kuyuya düştük. Yalnız nasıl bir mücadeleydi ha? Teker teker oyuncuları öldürmek. Bir kişiyle bile başa çıkamadan ölüyordum. En azından rütbem platin ya. Şöyle bir göz atalım nereden sıktığını. Ona göre görürdük ama neyse. Şöyle bir basalım şunu. Şöyle ilerle koş, ilerle koş. Koş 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 koş. İlerlediğim kadarıyla koşacağız. Bu kaykayı belki şey yapmamalıydık. Atmamalıydık. Bak nasıl pişmanlık veriyor. Olsun, yine de ko- koşmak da birazcık iyi. En azından klan görevi varsa tamamladığımız gibi yapalım. <coughs> Görevi de bitirmiş olacağız. Şöyle bir ilerleyelim. Bayağı bir tar taarruz ile çok iyi bir düşmanları öldürdüm. Elimize sağlık yani. Siz de bunu izliyorsanız hemen ab- abone olmayı unutmayın. Çünkü böyle seri, serilerin gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Olsa mod da oynarım. Modlarda da hareketli şekilde.
Ha, botmuş lan. En azından ihtiyacım olanları alıyorum. Ana, burada ne var lan? Ha. Bir dakika, şunu kırma ihtimali var mı? Yokmuş. Olsa gizli geçit olurdu ha. Öyle bir geçit yapsaymış ya P U B G. Burası ünlü olurdu bu sefer. <laughs> Hem de zombi yerinde. Böyle bir gizli geçitler falan yapması gerekiyor artık ya. P U B G, P U B G'ye söylemek de gerekir mi? Bilemem. Kendisine kalmış artık. Şöyle botu da öldürdük. Botu öldürdüğümüze göre birkaç adam da şu airdrop'a gidecektir yüzde yüz. Bir airdrop'a giden bile kimse yok ha. Kalıpsız pusucuya bak. Ölüyordum. Bir derecede ölüyordum. Pusucuya denk gelmişiz. Az kalsın ölüyorduk tabi. Oho, başka yerden sıkan var. Ben nereden sıkıyorum acaba? Ya. Adam sağ soldan işte. Puh, yazıklar olsun size. Neyse, bugünlük bu kadar olsun. Zaten bayağı bir kill kazandık. Eğer daha fazlasını istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Sizin, size hoşça kalın diliyorum. Kalın sağlıcakla. Görüşürüz ve